Emniyet Genel Müdürlüğü sahil şeridindeki illerde baskı, cebir, tehdit ve şiddet yöntemlerini kullanarak turizmi olumsuz yönde etkileyen mafya tipi organize suç örgütleri ve bu örgütlere silah temini sağlayan suç gruplarına on altı ilde eş zamanlı müsilaj operasyonu başlattı. Mafya tipi organize suç örgütlerine göz açtırmayan KOM ekipleri, turizm sezonu öncesi sahil şeridindeki illerde operasyonlarını artırdı. Turizm işletmelerini zor kullanarak çalıştırdıkları, devlet büyüklerinin adını kullanmak suretiyle şahısları dolandırdıkları, karşı çıkanları tehdit ettikleri, suç örgütüne maddi menfaat sağladıkları, sahte çağrı merkezleri aracılığıyla dolandırıcılık yapan organize suç örgütleri tespit edildi. Bu tespitlerin ardından Cumhuriyet Başsavcılıklarının talimatları doğrultusunda KOM ekipleri harekete geçti. Adana, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Çanakkale, İstanbul, İzmir, Mersin, Muğla, Yalova, Artvin, Giresun, Ordu, Samsun ve Zonguldak olmak üzere on altı ilde sabah saatlerinde eş zamanlı on üç organize suç örgütü ve suç örgütü kapsamında aranan şahıslarla bu organize suç örgütlerine ruhsatsız silah temini sağlayan on yedi suç grubu hakkında toplam üç yüz on beş şüpheli şahsa yönelik Müsilaj Kod adlı operasyon başlatıldı. Operasyon kapsamında suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, örgütün faaliyetleri kapsamında yağma, tefecilik, tehdit suçlarını ve söz konusu örgütlere silah temin ederek altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet suçunu işlemek suretiyle kamu güvenliği ve barışına tehdit oluşturdukları tespit edilen üç yüz on beş şüpheliden iki yüz otuzu gözaltına alındı. Çok sayıda silah ve malzeme ele geçirildi.